Selamlar, bu haftaki videomda oldukça uygun fiyatlı ve güzel bir AirPods alternatifi olan Edifier X2 Bluetooth kulaklığa yakından bakıyorum. Daha önceki ürünlerde olmuş olduğu gibi bu ürünü de test edip incelemek için kendim satın aldım. Bu bağlamda kanalıma destek olmayı ve beğeni bırakarak bildirimleri açmayı unutmayın demek istiyorum. Dilerseniz ilk etapta kutu açılışıyla başlayalım her zamanki gibi, daha sonra detaylara geçelim. Kutusu hayli ufak ama oldukça hoş tasarlanmış. Üzerinde ürün görseline, arka bölümünde ise kutu içeriğine ve özelliklerine yer verilmiş. Seri numarası ve resmi bilgiler de kutunun altında konumlandırılmış. Kutu içi kalitesini ise pek beğenmedim ama fiyatı göz önüne alındığında eleştirmek yanlış olur. Kutu içerisinden Türkçe dil seçeneğinin de bulunduğu kullanım kılavuzu, yeterli uzunlukta USB tip C kablosu, haznesi ve son olarak da Edifier X2'lerin kendisi çıkıyor. Haznesine baktığımda oldukça ufak olduğunu görüyorum. Oval bir tasarıma sahip ve bu da taşımayı oldukça kolaylaştırıyor. Ön tarafında bir adet oldukça ufak bir led bulunuyor ve bu led vasıtası ile haznenin şarj seviyesini görebiliyorsunuz. Malzeme kalitesi fiyatı göz önüne alındığında yeterince tatmin edici diyebilirim. En azından diğer ultra uygun fiyatlı rakiplerinden iyi göründüğünü rahatlıkla söyleyebilirim. Haznenin arkasında Edifier logosu ve altında da USB tip C girişi dışında pek bir detay barındırmıyor. Ha bu arada hazne mat plastikten yapılmış olmasına rağmen çevresi parlak plastik olarak tasarlanmış ve bu da bu bölümün çizilmeye müsait olduğunu gösteriyor. Haznenin içi de oldukça minik ve kulaklıkları koyduğunuzda da fazla bir alan kalmıyor. Kulaklıklar hazneye dikey olarak giriyor. Hazne 350 mAh'lik batarya barındırıyor ve kulaklıkları toplamda 3 sefer tam şarj edebiliyor. Kulaklıklara gelirsek, tasarımları AirPods benzeri ama daha ufağı. Kulaklık ses çıkışları metal bir malzemeden tasarlanmış ve oldukça hoş duruyor. Kulaklık plastiğinin ön yüzü mat, kulağa oturan arka yüzü ise parlak plastik olarak tasarlanmış. Kulaklıkta bir altta ve bir de arka üst bölümde olmak üzere ikişer adet mikrofon bulunuyor ve hemen dokunmatik bölümde de bir tane led bulunuyor. Kulaklığın genel kalitesi oldukça tatmin edici diyebilirim. Kulaklıklar oldukça minik bir tasarıma sahip olsalar bile silikonsuz olmalarının verdiği avantaj ile kulağa oldukça iyi oturuyorlar. Hatta örnek vermem gerekirse benim kulağıma her kulaklık tam oturmaz ve bu konuda biraz şanssızımdır. Ama bu kulaklık cuk diye oturdu ve asla da rahatsızlık vermedi diyebilirim. Kulaklıklar IP54 sertifikasına sahip ve bu sayede de su sıçramalarına ve tozlara karşı dayanıklı bir yapıda. Her biri 37 mAh'lik bataryalara sahip olan kulaklıklar ortalama 7 saat kullanım vaat ediyorlar ve haznesiyle birlikte de ortalama olarak toplam kullanım süresi 28 saat olarak belirtilmiş. Bu arada kulaklıklarda hızlı şarj özelliği de mevcut ve 10 dakikalık şarj ile 1 saat kullanım sunabiliyorlar.
Kulaklıklar Bluetooth 5.1 bağlantı birimine ve 13 milimetrelikte oldukça büyük driverlara sahip. Telefon görüşmelerinde de dijital olarak gürültü engelleme yapabiliyorlar ve aynı zamanda da oyun moduna sahipler. Edifier X2'yi telefona bağlamak için haznesinden çıkarmanız yeterli. Birkaç saniye içinde telefonunuzun Bluetooth penceresinde Edifier X2 birimini göreceksiniz ve dokunarak bağlantıyı tamamlayabiliyorsunuz. Bağlantısı oldukça stabil diyebilirim. Telefon olarak iPhone ile kullandım ve herhangi bir bağlantı kopması yaşamadım. Ayrıca kulaklıkları tek ya da çift olarak kullanabiliyorsunuz. Oynatma ya da duraklatma için sol ya da sağ kulaklığa iki kez dokunun. Sonraki şarkı için sağ kulaklığa 3 kez dokunun. Oyun modunu etkinleştirmek ya da kapamak için sol kulaklığa 3 kez dokunun. Sesli asistan için herhangi bir kulaklığa 3 saniye basılı tutun. Gelen çağrıyı cevaplamak için sol ya da sağ kulaklığa 2 kez dokunun. Telefon görüşmesini sonlandırmak için yine sol ya da sağ kulaklığa 2 kez dokunun. Gelen çağrıyı reddetmek için ise sol ya da sağ kulaklığa 3 saniye basılı tutun. Maalesef kulaklıklarda bir önceki şarkıya geçme ve ses kontrolleri dokunmatik olarak bulunmuyor arkadaşlar. Dokunmatik kontrolü olarak bulunmuyor. Bundan dolayı herhangi bir uygulaması da bulunmadığından dolayı tuşlara herhangi bir atama yapamazsınız. Görev atama da yapamadığınız için hani ses açma, kısma ve bir önceki şarkıya geçme özelliği kulaklıklarda bulunmuyor. Bilginiz dahilinde olsun. Edifier X2 ile yapmış olduğum telefon görüşmelerinden de gayet memnun kaldığımı söyleyebilirim. Özellikle dijital olarak çalışan gürültü önleme sistemi gerçekten güzel çalışıyor. Gürültüyü çok fazla engelleyemese bile, önleyemese bile sesinizi çok daha iyi yakalayabiliyor diyebilirim arkadaşlar. Zaten az sonra örneklerden de görebileceksiniz. Bunun dışında sesinizin karşı tarafa hacmi oldukça iyi, yani hacimli bir şekilde gidiyor sesiniz. Bu konuda bilginiz dahilinde olsun.
Şu an sessiz bir odada Edifier X2 ile konuşuyorum. Herhangi bir şekilde hattınızda problem yoksa sesiniz karşı tarafa aynen bu şekilde gidecek.
Şu an oda içerisinde gürültülü ortam simüle ettim ve gürültülü ortamda sesiniz Edifier X2 ile aynen bu şekilde karşı tarafa gidecek. Aynı şekilde gürültülü ortam simüle ederek bu sefer de maske takarak konuşuyorum. Maske taktığınız halde gürültülü ortamda sesiniz karşı tarafa Edifier X2 ile aynen bu şekilde gidecek.
Senkrona gelecek olursak yapmış olduğum video ve müzik testlerinde dudak ile ses arasında herhangi bir senkron bozukluğu yaşamadım. Bluetooth 5.1 destekli de olduğu için kulaklıklar senkronda herhangi bir performans kaybı yok diyebilirim. Oldukça performanslı bir şekilde senkronu gerçekleştiriyor.
İncelemeye geçmeden önce bana destek olmak ve kanalımda daha kaliteli içerikler görmek adına kanalıma abone olabilirsiniz ve videolarımı beğenerek de bu desteğinizi gösterebilirsiniz demek istiyorum.
Oyun olarak baktığımızda ise yine zaten az önce söylemiş olduğum gibi Bluetooth 5.1 destekli olduğu için kulaklıklar ve telefonunuz da eğer yeni model bir telefonsa, yani Bluetooth 5 veya üzerini destekleyen bir telefona sahipsiniz. Gerçekten de seste gecikme yok gibi bir şey arkadaşlar. Hele bir de oyun modunu açtığınızda tamamen artık sanki hani telefonun kendi hoparlöründen oynuyormuşsunuz gibi sesleri duyabiliyorsunuz kulaklıklarda. Yalnız burada şunu hatırlatmama izin verin ki denemiş olduğum, test etmiş olduğum oyunlar offline oyunlardı. Şimdi gelelim kulaklıklarda benim en değer verdiğim kıstasa, müzik kalitesine, ses kalitesine. X2'lere baktığımda genelde orta ve tiz ağırlıklı bir kulaklık olduğunu görüyorum. Bu da doğal arkadaşlar, normal. Zira kulaklık açık tarz yapılı bir kulaklık arkadaşlar. Açık yapılı bir tarza sahip kulaklık. Bundan dolayı da çok fazla derin bas üretemiyor. Derin bas zaten pek beklememek gerekiyor ama yine de açık tarzlı bir kulaklığa göre, açık yapılı tarzda bir kulaklığa göre oldukça güzel bas üretiyor diyebilirim arkadaşlar. Hani hiç çok değil, o kadar da kötü değil yani. Bunun dışında bakmış olduğunuz zaman sesini yükselttiğinizde, az önce söylediğim, evet orta ve tiz ağırlıklı bir kulaklık ama ses seviyesini yükselttiğinizde, özellikle son seslere getirdiğinizde tizlerde, yani yükseklerde patlamalar yaşamanız olası bu kulaklıkta ama yine de fiyatı göz önüne alındığında kabul edilebilir olarak görüyorum. Bu bakımdan baktığınızda açık söylemem gerekirse yüzeysel bir ses kalitesi var ama asla da kötü değil. Özellikle silikonlu kulaklık kullanamayanlar için bu kulaklık gerçekten de ilaç gibi gelecektir. Oldukça güzel bir şekilde kulağa oturması falan gerçekten oldukça hoş arkadaşlar. Kulağa oturttuğunuz zaman da zaten şu şekilde profilden bile baktığınızda pek gözükmüyor diyebilirim kulaklık. Bunun dışında malzeme kalitesini ben çok beğendim. Tasarımını çok beğendim ve aynı zamanda fiyatına göre sunmuş olduğu ses kalitesini de beğendim. Oyun performansı zaten söylemeye gerek yok. Gerçekten çok güzel. Yani bu bağlamda eğer uygun fiyatlı bir kulaklık arıyorsanız <clears throat> mesela iş yerinde kullanabilirsiniz. Açık tarz kulaklıklar iş yerinde kullanmaya çok uygun. Gündelik yaşamda kullanabilirsiniz. Hani koşu olmasa bile yürüyüş yaparken kullanabilirsiniz. Dışarıdayken kullanabilirsiniz. Hem trafiğin sesini duyabilir hem de müziğinizi dinleyebilirsiniz. Bu bağlamda Önerebilir miyim? Öneririm arkadaşlar. Fiyat olarak oldukça uygun fiyatlı çünkü. Yine de bu kulaklıklar hakkında sorularınız olursa yorumlar bölümünden yazmaktan çekinmeyin lütfen. Geldik bir videomuzun daha sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.